Selam dostlar, bugünkü konumuz tekrardan bir kadın cinayeti, Rojin Kabaiş. Dostlar, görüntülerde de gördüğünüz gibi Rojin'in babası Rojin'i üniversite yurduna yerleştirmeye götürüyor. Dostlar, şimdi konumuza gelelim. yirmi bir yaşında bir genç kızdı Rojin. Arkadaşlarının yanından çakıl taş toplayacağım diyerek ayrılan Rojin'in cansız bedeni Van Gölü kıyısında Molla Kasımköy sahilinde bulundu ve bir genç kız daha aramızdan ayrıldı. Rojin'in babası Nizamettin Kabaiş ise kızının intihar etmediğini, cinayete kurban gittiğini düşündüğünü belirtti. Dostlar, Rojin'in kaldığı yurt, Rojin'in bir gece yurda gitmemesine rağmen ertesi gün saat öğlen on ikide Rojin'in ailesine haber verdi. Bu bir ihmaldir. Bu göz göre göre bir genç kızı ölüme yollamaktır. Bence bu olayda yurdun da suçu var. Bir de şu perspektiften bakalım. Rojin'in gelmediği gece ailesi aransaydı ve polis ekipleri Rojin'i aramaya başlasaydı, şu an belki de babasının el bebek büyüttüğü, tüm zorluklara rağmen okuttuğu bu genç kız aramızda olabilirdi. Rojin'in yedi saat süren otopsisine göre herhangi bir delici kesici aletle öldürülmediğine dair kısa bir bilgi bulabildim. Ve dostlar, bu konuyu araştırırken bir detay aklıma geldi. Rotamızı değiştiriyoruz. Diyarbakır Tavşantepe'ye. Hatırladınız mı? Kur'an kursundan çıkan küçük bir kız Narin Güran. Minik Narin on dokuz gün sonra göl kenarında bulunmuştu. Peki dostlar, ne alaka, neden bu konuya geldiğimi düşünürseniz biraz da eskiye gidelim. on dokuz yıl önceye Narin'in ölü bulunduğu gölde oğlunun cesedini bulan Abdülhakim Çelikbilek de on dokuzuncu günde oğlunun cesedini bulmuştu. Dostlar, Rojin ise kaybının on sekizinci gününde Van Gölü'nde bulundu. Dostlar, bu üç olay benim kafamda bir çelişkiye sebep oldu. Rojin'in olayında bu iki olayın hiçbir alakası olmayabilir. Yine de eklemek istedim. Dostlar, gündemden yeni konular ve yeni olaylarda görüşmek üzere. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin.